Sormuştum. O e, bir sakıncası olduğunu söylemedi yani. Ben bir de size sormak istiyorum.
Resmi nikahlı mısın?
Evet.
İki yıllık evlisin.
Evet.
Dini nikahı niye kıydırıyoruz? Şunun için kıyıyoruz. Ben e, yıllarca söylüyorum. Bu ikilemden inşallah kurtuluruz. Kanunlarımız bu ikileme sürüklüyor bizi. Bu yeni anayasa çalışmasında inşallah bunu hallederler. Şimdi İslam'da evlenmek ile kanunlarımızdaki eş seçiminde evlilik arasında ufak farklar var. Mesela e, dinen e, süt kardeşiyle evlenmek haramdır.
Hmm.
Ama medeni boşanacak.
Bilmeden evlendiyse? Oo.
Tabii süt kardeşiyle, onun da ölçüleri şudur. Mesela iki yaşına kadar emdiyse kendi e, evlendiği kişiyle beraber aynı anneden beraber emmişler. E, iki yaşına kadar. O da doyasıya emmiş, bu da doyasıya emmiş. E, ve bu biliniyor. Daha sonra da bunlar evlenmişler veya bilinmemiş, daha sonra şahitleri ortaya çıkmış. Evlenmişler. Peygamberimize böyle bir hadise müracaat ediliyor. Sen öğrendiğin halde hala evli mi kalıyorsun diyor.
Hmm.
Evlen, evlen, evlendiğin eşin süt kardeşinse anında boşanacaksın. Haram. Kız kardeşin gibidir.
Hmm.
Süt kardeşi kız kardeşi gibidir. Dolayısıyla e, böyle bir çocuk emzirenler dikkat edecek. Bunu not alacak ve ilan edecekler. E, kanunlar da, medeni kanun, bizim evlenme, boşanma kanunları İsviçre'den alınmıştır. Bu kanunda böyle bir e, süt kardeşi meselesi yok. E, mehir meselesi yok. Buna benzer hususlar kanunlarda olmayınca biz de diyoruz ki bir de hocalar size bunları hatırlatsın, mehrinizi zikretsin, nikah düşer mi düşmez mi bu konularda bilgi versin ve nikahınızı kıysın. O da bir nikah, akit yapsın diyoruz.
Hı hı.
Aslında evlilik bir akittir. Nasıl bir akittir? E, hayat boyu ortaklık akdidir. Bunun için ayrıca bir hoca, müezzin, imam, kayyum getirmeye gerek yok. Nikah nikahtır. Bu kardeşimiz nikahını yapmış, ilan etmiş.
Hı hı. Hı hı.
Bütün dünya biliyor ki bunlar evlidir. Dolayısıyla bunların ki e, evlilikleri zina olmaz. Bunu bilmemiz lazım. Fakat bu konularda hata varsa, eksiklik varsa günaha girerler. Bunlardan dolayı da bir dini nikah kıyılıyor ki işimiz daha sağlam olsun diye.
Peki hocam, Sena Hanım'a da günaydın diyelim. Hoş geldiniz.
Günaydın Zahide ablacığım, iyi yayınlar.
Hayırlı cumalar. Teşekkür ediyoruz. Buyurun.
Hayırlı cumalar diliyorum.
Şey, e, ben bir soru soracaktım hocama.
Buyurun, dinliyoruz efendim.
Hocam iyi yayınlar.
Sağ olun, hayırlı cumalar.
E, sağ olun size de. Benim eşim e, sürekli beni aldatıyor. Sürekli kuma getireceğim diyor. Ondan sonra ben eşimin üçüncü evliliğiyim. Daha önceki, yani daha önce iki kere evlenmiş. E, bir tane de oğlu var evliliklerinden. E, sürekli kuma getireceğim diyor. Ben de sürekli hakkım sana helal değil diyorum. Kayınvalidem de eşimi sürekli destekliyor. Ya psikolojim
Kayınvalideniz mi? Getir oğlum mu diyor yani.
Evet, hani e, kesinlikle karşı çıkmıyor oğluna, sürekli arkasında.
Resmi nikahınız var mı?
Evet var.
Tamam. Şimdi tabii burada problem şu. Yine burada bir kanuna ben atıfta bulunacağım. Zina ve dost tutmak kanunlarda yasak değil.
Nasıl?
Zina ve dost tutmak yasak değil.
Yasak değil.
Tabii cezası yok.
E yapa yapsınlar mı yani hocam?
Yani ya yok yapsınlar değil.
Ha.
Kuma getireceğim diyor. Şikayet et desek şimdi buna ne yapacak?
Ha. Ha, evet, hiçbir şey.
Hiçbir şey olmuyor.
Şi- kime şikayet edeceksiniz?
Ama aması var.
Şikayet ama
Eğer zinayı suç sayarsak, efendim dost tutmayı, nikahsız yaşamayı suç sayarsak, hadi getirsin bakalım. Ertesi gün karakola gider, mahkemeye gider. Ee, bunun da e, önünü açmak, boşanmaların çoğalmasının nedenlerinden biri zinanın suç sayılmamasıdır.
sayılmalı diyorsunuz yani.
Sayılmalıdır.
E, bence de öyle yani.
Çünkü biz biz aile, bir sağlam olarak ailemiz kalmış bizim. Dolayısıyla bu çekirdeği parçaladığınız zaman toplum kalmaz ortada. Zina suç sayılmadığı için bu sefer ya da dost tuttum ben bunu diyor.
Hı hı.
Nikahsız yaşıyorum, serbest diyor nasıl olsa kanunlarda diyor. Hanımı ne kadar şikayet etse, yakalatsa da bir çaresi olmuyor. Ama diğer türlü şikayet ettiği zaman adamı alır götürürler. Bunu bir defa kanunlarda bunu sağlama almak lazım.
Yapamaz zaten, korkar o da.
Aileyi korumak istiyorsak, Aile Bakanlığı'nı kurmuşsak öncelikle zinanın, dost tutmanın suç sayılması lazım. Ee, ardından, evet,
Bravo hocam, çok güzel oldu bu. Siz söyleyince daha da.
ardından da e, dini nikah vesaireyle evlenmesin kadınlar. Çünkü elinde bir yaptırım. Resmi nikah olduğu için bu hanımefendi her türlü yaptırımı uygulayabilir. Belgesi var, elinde silahı var yani.
Hı hı. Hı hı.
Nikah o. Ama dini nikahın geçerli tarafı yok ki kanunlarda. Saymıyor şu anda. Bunu da ortadan kaldırsa, dini nikah kıyıldığında da resmi nikah yerine geçse, mesela ilahiyatçılar, müftüler de belediye memuru gibi resmen nikah kıysalar, dolayısıyla insan bir efendim müftüye bir de belediyeye gitmez. Kilisede bugün gidiyorlar, evlilik yapıyorlar.
Hı.
Papa, papaz orada efendim onlara bir belge veriyor, o yetiyor onlara.
İmzayı.
Tekrar belediyeye gitmelerine gerek yok. Bu ikilemi kaldırmışlar. Biz hala kaldıramadık.
Aile dramlarının içerisinde bu nikah problemi de var.
Tabii imam nikahı yapıyor, iki gün sonra bırakıyor. Kadın hiçbir hukuki sorumluluğu olmadığı için öyle dımdızlak ortada kalıyor.
E, tabii ki. Yaz, yazık oluyor, yazık oluyor.
Aynen öyle. Allah yardımcınız olsun.
Dolayısıyla bu kuma, kuma getireceğim falan lafını normalde söyleyemez.
Kayınvalidenize de Allah ıslah etsin.
Ama söylüyorsa senden resmi nikahın var, meydan oku diyorum ben de. Yani getiremezsin diyeceksin.
Yani.
Getiremezsin. Şimdi erkeklerin şöyle de bir hani e, yaklaşımı var. Efendim Allah bana bu hakkı vermiş, sen niye engel oluyorsun? Dörde kadar diyorlar ya. E şimdi ayeti yarım okursan namaz da kılmazsın. La takrabus salah.
Hmm.
Namaza yaklaşma diyor.
Ama nasıl diyor?
Ama ve entüm sükara, sarhoşken diyor.
Öncesi var. Ha.
Orayı okumuyorsun. E, dörde kadar size helaldir diyor, caiz, ama diyor ki tek olan da sizin için hayır vardır. Adaletli davranmanız lazım. Çok evlendiğinizde onu da yapamazsınız diyor. Gerisini okumuyor. Ben hafız değilim diyor. İşine geldiği için.
<laughs> İşine geldiği kadarını okuyup.
Evet.
Böyle mümkün değil ya. İki çocuğuna, evladına, canına bile eşit davranamıyorsun. Değil mi ki?
O zaman kadın
Ama bizim beyler biraz seviyor galiba bu işleri. Böyle durup durup karşımıza çıkartıyor.
e, yuvanı yuvanı yıkmayı göze alarak birinci eşini e, kahretmeyi, efendim darıltmayı göze alarak ikinci evlilik yapsan ne faydası var zaten?
Çok ayıp. Bu kul hakkına girmiyor mu?
Kul hakkına giriyor.
Bu hanımefendinin şimdi kul hakkı yok mu?
Sadece var, var kayınvalidesi de kul hakkına giriyor.
Kayınvalidesinden ve eşinden.
Sadece eşine karşı değil, ondan doğan çocuklarına karşı da kul hakkı işliyor baba.
Ya.
Tabii onların hakkını da başkasına yediriyor.
Tabii. Peki hocam, şimdi bizde de enteresan sorular var.